Bir dakika, bir dakika.
Bak kağıda bak, arkadaşlarına da göster.
Kameraya göster.
Beyler. Gördünüz.
Tamam.
Görsünler ya. Bak şimdi ben şöyle kağıdı kesiyorum.
Az önce sırrı açıkladın ama.
Kağıdını koy şuraya. Bak kağıdı üzerine kapatıyorum, tamam mı?
Evet.
Herhangi bir çabuk yapmadım. Sen desteği şöyle bir kere kes. Herhangi bir yerinden. Bak şöyle birkaç kere daha kesiyorum, tamam mı? Hani görme açısından. Herhangi bir el çabuk yapmıyorum yani. Şimdi parmağını bak şöyle üzerine koy.
Şöyle mi?
Hani nerede olduğunu sonuçta kağıdın bilemem şu an, değil mi?
Evet.
Hani hesaplayamam. Şimdi bak şu şekilde dokunuyorum.
Tamam.
Tamam mı bileğine?
Tamam.
Senin kağıdın üstten 6. kağıt. Bak getir açalım şöyle. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 5.
Kağıdın kaçlıydı?
Maça 9.
Ay ay ay. Yok artık. <laughs>
Yok canım, o kadar değil.